Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. Erdoğan'la Bahçeli neden öfkeli? Ortak sebepleri şu, ikisi de iktidarın ellerinden gittiğini görüyor. Yaşadığımız ekonomik buhranın yaralarını sarar, geçici cennet yaratarak oylarımızı toparlar mıyız diye düşünürken, planlar yaparken önce yedi nokta yedi sonra yedi nokta altı geldi. İktidar allak bullak oldu. Öfke patlaması yaşamalarının başat nedeni bu. Planlarının zayi olması. Gelelim iki liderin özel nedenine. A K P Genel Başkanı'ndan başlayalım. Ülkeyi kendi zihniyeti, kendi yaşam biçimi, kendi kültürü doğrultusunda şekillendirmek için yirmi yıl uğraştı. Bu uğurda ülkenin rejimini değiştirdi. Saraydaki adamlarının da pohpohlamasıyla kendinin her meseleyi bilen, kararlarına uyulması mecburi olan ülkenin babası olduğuna inandı. İtaat ve biat etmeyi önemsedi. Bu uğurda adımlar attı. Ve en önemlisi Atatürk'ün yerini almayı hedefledi. Yandaşları yıllarca Atatürk birinci Türkiye'nin kurucusuysa reis ikinci Türkiye'yi kuran adamdır propagandası yaptı. Erdoğan'ın istediği her şey oldu. Anayasaya uymuyor diye anayasa ona uyduruldu. Buna varıncaya kadar. Hayatta en çok istediği Putin gibi tek adam olmaktı, başardı. Tek adam yönetimini kurdu, kurdu ama kendi dahil kimse mutlu olamadı. Takıntısı nedeniyle iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında verdiği emirle ekonomiyi alt üst etmesine girmeyeceğim, altı Şubat depreminde olan biteni gördük, izledik. Bürokrasi gözüne fener tutulmuş tavşan gibi dondu kaldı. Emir bekledi. Emir zamanında verilmeyince devlet enkazın altında kaldı. Erdoğan depremin ilk iki gününde zafiyet olduğunu kabul etse de muhalefetin dillendirmesine sert tepki göstermesine öfkeleniyor. Rejimden kaynaklanan büyük zafiyeti kabul etmiyor. Dün Kılıçdaroğlu'nun hedef alarak be ahlaksız, be namussuz, be adi diye bağırdı. Gözlerinden öfke fışkırıyordu. Çünkü biliyor ki Bahçeli ile kafa kafaya vererek kurduğu rejim artık ayakta kalmayacak. iki bin on yedi referandumuyla aslında Y S K'nın sandıklar kapanmadan mühürsüz oyların geçerli olduğunu ilan etmesiyle kurulan tek adam rejiminin yerle bir olduğunu görüyor. Öfkesi bundan. Gelelim Bahçeli'ye. M H P Genel Başkanı resmi değil ama fiili Cumhurbaşkanı yardımcısı pozisyonunda, iktidar ortağı. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde olduğu gibi o zaman icraatın başı başbakandı, yardımcısı Bahçeli'ydi. Şimdi icraatın başı Cumhurbaşkanı, yardımcısı yine Bahçeli. bin dokuz yüz doksan dokuzda Bahçeli iktidar ortağı oldu. Üzerine altı ay geçmedi, büyük deprem oldu. Depremden iki yıl sonra iki bin yirmi birde ekonomi çatırdadı, ülke büyük krize girdi. Bahçeli yine iktidar ortağı. Bu kez tersini yaşadık. iki bin yirmi ikide ekonomik kriz oldu, iki bin yirmi üç yılına büyük depremle girdik. Galiba öfkesi bundan.
Düşünün, memleketi Osmaniye'ye on altı gün sonra Cumhurbaşkanını siper ederek Cumhurbaşkanlığı koruması altında gitti. Sonuç, iki lider de iktidarlarının son ayları olduğunu görüyor, sinir boşalması, öfke patlaması yaşamalarının nedeni bu. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.